Şereftir Seni Sevmek programından herkese merhabalar Galatasaray Televizyonu izleyenleri. Bu hafta Işık Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu organizasyon için Şile'ye geldik. Şimdi bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Yanımda Işık Üniversitesi Ultra Aslan temsilcisi Can Demir Yavuz var. Can, neler söylemek istersin?
Öncelikle sizlere hoş geldin diyorum buradaki tüm misafirlerimize. Yine her sene olduğu gibi klasikleşen bir yemeğimizi yapıyoruz. Bu senelerdir devam eden bir gelenek. Her gelen yeni temsilcinin yaptığı bir şey. Okulumuza yeni gelen arkadaşlarımızla kaynaşmamız için, aynı zamanda eski arkadaşlarımızla iletişimimizi koparmamak için veya farklı üniversitelerden temsilciliklerimizle beraber yürüttüğümüz bir organizasyon. Yemeğimiz var, eğlencemiz var, bol bol sohbetimiz var. Gayet güzel bir ortam var.
Bunlar dışında koreografilere katılıyorsunuz, değil mi? Neler yapıyorsunuz başka etkinlikleriniz?
Yani hep birlikte yaptığımız birçok etkinlik var. Pankart boyamaya gidiyoruz, beraber koreografilere gidiyoruz, maçlara gidiyoruz, imkan buldukça deplasmanlara gidiyoruz. Okullarımız malum vize final durumları müsaade ettikçe. Hep birlikte yeri geliyor burada bir parça ekmeği bölüşüyoruz 5 kişi. Yeri geliyor hep beraber en güzel yerlerde eğleniyoruz. Yani burada birlik ve beraberlik içerisinde birçok şeyi yapabiliyoruz, evet. Bizim için değişen bir şey yok. Senelerdir ben kendim bildim bileli iyi ya da kötü gitmiş hiç önemi yok bunun. Ya biz peşinde olmaya devam edeceğiz Galatasaray'ın.
Güzel bir organizasyon yaptığımızı düşünüyoruz. Bugün Işık Üniversitesi olarak ev sahipliği yapıyoruz. Işık Üniversitesi'ne yeni katılan arkadaşlarımızı Ultraslan bünyesine almaya çalışacağız. İnşallah bakalım. Güzel bir organizasyon bekliyoruz. Maçlar organizasyon düzenliyoruz. Yani elimizden geldiğince stada, basketbol, su topu, amatör branşlar hepsinde var olmaya çalışıyoruz okulumuz olarak. Zaten Ultra Aslan Ünye bünyesiyle hareket ediyoruz. Onun için bu sene de bütün maçlara gitmeye şey göstereceğiz, yani çaba harcayacağız. Takım inşallah daha iyi gidecek. Yani şu andaki durum ne kadar şey olursa olsun daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Bakalım.
Sarı kırmızı akar kanımız, seviyoruz seni canı gönülden, cimbomumsun sen bizim kanımız.
Işık Üniversitesi'ndeki yemeğe geldik. Burada kardeşlerimiz davet etti bizi. Hepsine çok çok teşekkür ederiz davet ettikleri için. Çok güzel bir organizasyon. Ultra Aslan Ünü ailesi olarak böyle güzel organizasyonların sürekli yapılıyor zaten. Yapılması da gerekir. Birlik beraberlik için.
Ultraslan çok büyük bir aile, çok güzel bir aile. Tabii dışarıdan insanlar bunu belli ölçüde anlayabiliyorlar. Çok fazla anlayamıyorlar ama burada olmaktan son derece mutluyuz ve buna da gurur duyuyoruz. Her zaman büyük işlere imza atıyoruz.
Takımla ilgili neler söylemek istersiniz?
Takımla ilgili daha iyi olacağız. Her sene biz klasik birazcık kötü başlarız. Başka takımlar iyi başlarlar. 10. haftada şampiyon olacağız derler. Daha sonra biz toparlarız, onlar düşüşe geçerler. Biz ipi göğüsleriz. Bu sene de inşallah Allah'ın izniyle toparladık. Son maçımızda kazandık. Bundan sonra da daha güzel bir şekilde devam edip bu sene yine şampiyon olacağız.
Arkadaşlarımıza, yeni gelen özellikle arkadaşlarımıza kulübümüzü Işıklı Galatasaraylar, Ultra Aslan Işık olarak tanıtım yemeği düzenliyoruz. Okul içinde zaten üniversitede, kampüste en etkin kulübüz diyebilirim. Yaptığımız pankartlar, çalışmalarımız zaten bunun en büyük örneği. Ya burada hep beraber yeni arkadaşlarımızı da aramıza katıyoruz. Daha da büyüyoruz. Büyüyen bir Galatasaray ailesi olduk Işık Üniversitesi'nde.
Başka ne gibi organizasyonlar düzenliyorsunuz?
Yemek organizasyonlarımızın dışında zaten maçlara gidiyoruz. Her branş olsun, basketbol, amatör branşlar. Hepsine katılım sağlamaya çalışıyoruz. Onun dışında dediğim gibi özellikle pankartlarda bayağı okulda üstün durumdayız. Yaptığımız pankart çalışmalarıyla kampüsü fethediyoruz da diyebilirim. Bu şekilde Galatasaray uğruna, arma uğruna çalışıyoruz, savaşıyoruz.
Takımla ilgili neler söylemek istersin?
Takımla ilgili Galatasaray zaten bizim için bir sevdadır. Ya o takımdan öte bir şey. Artık bizim ailemiz, canımız, her şeyimiz. İnancımız da tam. Her zaman başarısında, başarısızlığında her zaman arkasındayız. İnşallah yine şampiyon olacağız. Diğer 5 yıldızlar, 6 yıldızlar bekliyoruz.
Her sene düzenlediğimiz gibi bu sene de Galatasaray için yemek düzenledik. Yönetim kurulu olarak birçok arkadaşımız zaten Tuğba dışında yönetim kurulunda şu anda burada. Öncelikle sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün için güzel bir yemek planladık. Umarım Galatasaray'a yakışır bir şekilde yemek yapıp, eğlenip, bestelerimizi söyleyip en iyi şekilde geçireceğimize inanıyorum. Tabii ki Galatasaray bizim için her zaman her şeyimiz, canımız, ciğerimiz, her şeyden önce Galatasaray geliyor. Her sene gidişatımız ilk başlardaki haftalardaki sporumuz maalesef güzel olmasa da sonuna doğru şampiyon oluyoruz. Bu sene de inşallah şampiyon oluruz.
Öncelikle bu oluşumun içinde bulunmaktan dolayı gurur duyuyorum. Çünkü Galatasaray ailesi olarak biz her sene böyle güzel etkinlikler yaptıkça buradaki arkadaşlarımız dahil olmak üzere ben ve bütün arkadaşlarım çok mutlu oluyoruz. Genel olarak bu etkinlikte çok fazla katılım oluyor ve bu katılım bizi çok mutlu ediyor, çok onurlandırıyor. Galatasaray ailesinin böyle desteklendiğini görmek bizim çok hoşumuza gidiyor. Bu yemek hepimiz için iyi ve yeni başlangıçlar demek. O yüzden mutluyuz.
Koreografilere katılıyor musunuz? Başka organizasyonlarınız var mı?
Tabii ki de koreografilere katılıyoruz. Koreografiler zaten Ultra Aslan Ünlü ailesinin göz bebeği diyebiliriz. Genel olarak koreografilerimiz, koreografi ekibimiz buradan çıkan bir 10-15 kişilik bir ekibimizle gidiyoruz. Genelde de okulumuzun içinde yaptığımız pankartlar olsun, etkinlikler olsun, statlara gelişimiz olsun, maçlara gidişimiz olsun, deplasmanlar olsun. Bizi gayet mutlu ediyor Galatasaray.
İşte Galatasaray olunca iş, hani işler değişiyor her ne şekilde olursa olsun. Kulübümüz kötü olsa da, transfer olmasa da, herhangi bir şekilde başarısız da olsak sonuna kadar Galatasaraylıyız. Yönetim de Hamza Hamzaoğlu'nun arkasında sonuna kadar varız.
Galatasaray olarak burada yerimizi aldık. Olmamız da gerek zaten. Takımımızın da sonuna kadar arkasındayız. Bekliyoruz şampiyonluğu.
Okulumuzun bir sistemi var. Sosyalde Galatasaraylılar izliyor. Diğer Balkabağı'nda da Fenerbahçeliler. Biz genellikle sosyalde izlemeyi tercih ediyoruz. Bu sene zaten hazırlık ilk senemiz. Arkadaşlarımız vardı. Onun doğrultusunda geldik buraya. İstanbul'da yaşarken, lisede okurken de Galatasaray'ın doğrultusunda çok mücadele ettik. Deplasmanlara gittik, içerideki maça gittik. Takıma destek sağ olsun, yardım sağ olsun. Öyle devam ediyoruz.
Bu akşam burada olmaktan çok mutluyum. Öncelikle bu organizasyonu yapan Baran Kaya arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Okuluma da çok teşekkür ediyorum Işık Üniversitesi olarak. Çok mutlu olduk çünkü arkadaşlarımızla bir araya geldik kulüp olarak da, Galatasaraylılar olarak da.
Böyle organizasyonlardan biz çok mutluyuz. Sürekli bir araya geliyoruz. Hani bir aile ortamı oluyor. Hep beraber güzel organizasyonlar yapıyoruz. Pankart boyama, yemek, her şeyde beraberiz yani. Güzel oluyor.
Takımla ilgili neler söylemek istersin?
Takımda sezona biraz hayal kırıklığıyla başladık ama düzeleceğinden eminim yani. Takıma güveniyoruz, her zaman güvendik. İnşallah sene sonunda yine biz şampiyon olacağız.
Yemek organizasyonu ile alakalı neler söylemek istersin?
Ya çok güzel bir organizasyon zaten bu okula geldiğimde böyle bir şey beklemiyordum ama gerçekten ben de şaşırdım. Kulüpler arasında da en iyi Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Onun dışında gerçekten çok beğendim.
Bunun dışındaki başka organizasyonlara katılmış mıydınız?
Fazla katılmadım ama yani şu an en iyi olduğunu düşünüyorum. Yani görüyoruz diğer organizasyonları da ama aralarında bence en iyisi Galatasaray.
Yemekle ilgili neler söylemek istersin?
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bizden sonra gerçekten çok güzel bir şekilde yürüttüler bu ortamı. Biz de misafir olarak katıldık. Çağıran herkese teşekkür ederiz. Siz de inşallah güzel eğlenirsiniz.
Işık Üniversitesi'nin Galatasaray toplantısı bu sene Fusa Restoran'da Şile'de yapılıyor. Onlarla beraber olmaktan, bu hazırlık, bu coşkuyla birlikte olmaktan çok mutluyuz tabii ki. Hazırlıklarına ve coşkularına yardımcı olduğumuz için bu sene de burada oldukları için çok memnunuz. Size de katıldığınız ve onlara destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şereftir Seni Sevmek programının sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.